Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video çekiyoruz. Bugün, bugün yirmi bir bin kupadan beri biriktirdiğim, bilmem otuz bin kaç kupa oldu. Git git bitmeyen yeri.
Fix ata.
Finx'i de açacağız. Her şeyi de yapacağız.
Ben
otuz binde şey de geliyor.
Sonra efsanevi de açacağız.
o zaman
Efsaneyi açıp bunları da saklayacağız. Şimdi mi basacaksın yani efsanevi yakın?
Hmm, mantıklı. En son basamıyor mu?
Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden sesim bazen çok kısık gelecek. Bazen de berbat gelecek. Bazen de öksürür bir şekilde gelecek.
şimdi
Bazen öküz gibi geldi.
Evet, bazen de öküz gibi gelecek.
<laughs> Bazen de çampış gibi geldi.
neyse susalım.
Hocam o kadar da değil.
Tamam. Böyle de diye geldi.
Susun lan, susun.
Kemal.
Mesela bakın duydunuz sesimi şimdi arkadaşlar böyle. Hadi gelin başlıyoruz.
Geldim. Neredesin?
Aynen boğa gibi.
Buradayım.
Evet tamam.
Kabul et.
Dur dur.
Kabul etmeyin lan beni.
Dur, ben kimi kabul ettim o
Gelme lan.
Niye?
bilmiyorum.
Finx açıyoruz lan. Adam olun lan.
Ha öyle.
He. Uy az kalmış.
Finx'i açacağım, adam olun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Fixi.
Sizde yok abi bu. Haberiniz olsun.
Var bende. Bende var. Bende var.
Ben de var, ben de var.
Sende yok.
Beş elmas açayım mı?
Yok.
Oğlum beş elmas aç bence ben.
Geldi. Finx Finx.
Ve
seksen bir savaşçısı oldu arkadaşlar.
Finx'i aldım. Arkadaşlar Finx'i alırken öksürdüm yani. Finx'le yo yolun bittiği yerde de öksüreceğim demek ki. Değil mi?
Allah'ım. Mantıklı.
aynen.
Hasta mı olacaksın acaba? <laughs> Öyle bir şey olabilir.
Yellow açıyor.
Öldüğümüzde. <laughs> Şimdi.
Yellow açıyor.
Belo.
He belli.
<laughs> Bili Bili.
Vili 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 vili.
Vini değil mi? Vini Bili.
Ya başlayacağım.
<laughs>
yirmi dört bine geldik ya, ne kadar hızlı geldik.
iki yüz iki yüz çıkıyorsun lan.
Gizemliyi kim almak ister?
Gizemli Hakan'ın efsanevi benim.
Tamam.
Benim.
He.
Sen bunları açıyorsun ya.
<laughs> Şaka şaka şaka.
Al aç.
Ben açma.
Aç şunu.
<laughs>
Karakter çıkaramazsa döverim.
Turbo Max. <laughs> yirmi dokuzluk. <laughs> Neyse. Bir şey çıktı yani. <laughs> Çıkmaya da bilir.
Moralim bozulmuş. Sizi bir daha video almayacağım.
Ben bir ara gizemli de L T çıkartmıştım.
Allah Allah. Artı çıkar.
Artı ise. Aynı şey. Şöyle şöyle boğa gibi.
Arkadaşlar.
Aha yeter lan.
Hakan o kadar da.
Tamam tamam. Tamam ben kendi
Yok be, sarıyor bomboş lan. Hiçbir şey alamazsın ki sen buradan.
Bir şey diyeceğim, ben bu kadar biriktirdim, boşuna mı biriktirdim?
Niye?
Sarıyor bomboş lan. Hiçbir şey alamadın ki. En fazla alacağın
Finx yani.
yani ben Willow'u belki çıkartırsan.
Ha bir de Turbo Max.
Yoksa olmaz.
Low çıkmaz.
Onu da artık efsaneviden kredi falan verirse.
Bir gizemlin kaldı değil mi?
Ya da efsaneviden karakter vermesi lazım.
Aynen ben öyle.
Aynen.
Aa, şimdi Mehmet biz ikimiz aynı anda baş, basacağız.
Dur. Aynı andan basalım.
Yok.
Tamam. Hadi. Bas.
Tamam. Üçümüz aynı anda.
Üçümüz bir de. üç, iki, bir.
üç, iki.
İlk Hakan bas. Bu ne lan?
Ya yetmiş dokuzun geldi.
Başlayacağım sizin çıkardığınız şey bana.
Ha, en, ilk Hakan bastı.
Bende zaten.
Ben basmadım.
Bende zaten bunun iki yüz doksan dokuz taşlık kostümü var.
Ay, hiç niye oynamıyorsun lan? Ben hiç onu oynarken görmedim.
Yeter lan bunları da aç.
Bunu açamadım da.
Yani. Neyse, Finx deneme videosu.
<laughs> Karakter çıkartma videosu olsun.
Arkadaşlar. Burayı bu sezon kasamadım.
Bitiremedim. Ben kastım bitiyor. Ben de ben sayayım ben değil.
altmış.
Arkadaşlar bugünlerde videolarda başka bir oyuna geçmeyi planlıyorum. Bir tane
Yok. Bana hesabını diyor.
bir saniye arkadaşlar, bir tane burada diyeceklerini kulağınızı kapatın derim ikinize de.
Niye?
Çok kötü şeyler diyeceğim birine.
Kime?
Arkadaşlar bir tane Instagram'da bir adam bana P E S hesabımı şey yaptı. Bana bir tane hesap gösterdi. Dedi ki sana bu hesabı alacağım dedi. Yani ben de bu hesap sana vereceğim dedi. Ve dedi senin hesabın var mı? Ben de evet dedim. Aldı benim hesabımı, vermedi. O, onunkini de vermedi, benimkini de geri vermedi. Ben o adama hakkımı helal etmiyorum. Adını da söyleyeyim. CapCut'tan da şuraya yazacağım. P E S Takas C R yetmiş yedi. Bu adamı polise şikayet ederseniz çok sevinirim. Bu adama hakkımı helal etmiyorum. Bu adama yani siz sizinkini de inşallah çalmaz.
Yeni hesap bir yerden bir, bir şey buldum. Bombacılı bir hesap almak istiyordum. Bulamadım onu. Adam beni kandırdı. O yüzden ben de şimdi bir tane güzel bir hesap buldum ama bombacısı yok. Onun da içinde Minecraft mı ne varmış? Bombacı Rafa Silva'nın olduğu yerden açılım yapabilirim belki. Arkadaşlar ama videoda mı yaparım? Videosuz mu yaparım bilmiyorum. <coughs> Bu, e, o adamı polise şikayet ederseniz çok sevinirim. Neyse hadi bu konuyu da burada kapatalım. Bir daha da düşünmeyelim bu konuyu. Ve oyuna girin.
Gidin.
Hakan oyunda değil.
He. Oyuna girin de ben de arkadaşlar oyuna gireyim. Arkadaş yani bilmeyen yani bilmiyorum ki e, şimdi dünya yani
Sus ya.
Aşamalı.
Şimdi başlamalı ya.
ısı hesaplaşma.
Durun şu polisi çağırayım.
Çünkü sen de var mı lan?
Hı, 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 hı.
Hı, adamın altın saniyede. Hı. yedi bin kaldı lan. Hiper şarj olsa hiper şarj da alırsın.
Hı?
Alsana bir karakter hiper şarj.
Alayım mı?
Alırsın ben de.
Alayım mı?
Böyle bebekler.
Alıyorum mu? Hakan bir dur.
Al. Tamam, ben seni davet edeyim.
Seviye. Bakalım persa şarjı olan var mı? Hangisini alsam? Dagım var mıydı?
Bak.
Yokmuş. İbe'nin boşver, o kötüydü. Spike'ı mı alsam?
Spike al, Spike al. Çok iyi. Aa, sözün ki ne işe yarıyor?
Çok seviyorum çok çok.
Söz kaç kupa ki?
Hadi abiyle oynayak hadi. Abim.
Ve başlıyoruz böyle. Bu temizlik görevi ne?
Boş ya. Aynen.
Ben hiç oynamadım, deneyeceğim.
Boş. Aslan görevi.
Arkadaşlar o kadar oyunu oyna artık oynamıyorum ki, savaş gündemi göstereyim mi? Buraları Kaanlarla videoya çıkmadan önce biraz oynamıştık. Bunu da Kaanlar oynadık. iki gün sekiz saat önce, iki gün sekiz saat önce, iki gün sekiz saat önce, üç gün üç saat, sonra on dokuz gün bir saat.
Yok.
Yani on altı gün bir ara hiç oyuna bile girmemiş.
Girmiş, giriyorsun.
Girdim mi bilmiyorum. Abim girmiştir belki.
Giriyorsun geri şey yapıyor.
Yani o kadar oynamamışım oyunu bir ara. Öyle düşün. Bir de oyuna Uno eklenecek diyorlar. Doğru mu?
Doğru, hatta ben
Lumi geldikten sonra. Yeni sezon var ya.
ben neydi
Evet.
İki gün sonra.
onun adı? Şu şey vardı ya.
Hileci.
Hilesinde Uno'nun görseli var.
Hı.
Ben bay.
Ben merak ediyorum ya, o Uno güzel diyorlar.
Bence güzel.
Bunlar ne?
Çöp çöp.
Ya şey çöp. Çöpler var ya, onlar topluyorsun.
Bunlar toplayıp ne yapıyor?
Şey. E, ne adı bir ara gelmişti ya.
Elmas kapmaca gibi bir şey.
Hı. E, elmas kapmaca değil.
Hı.
Şey nasıl desem bir ara bir etkinlik gelmiş.
Adını unuttum ben de.
Aha, o etkinlik gibi. Bir farklılık var.
Ha, ama kötü oyun.
Ha şey robot vardı ya. Robot geldi.
Ultisi neydi bunun?
Şey yavaşlatıyor rakiplerden gelen şey.
Deneyelim bir şey sevdiğim şimdi. Aa, yanlış yerin yerde denedim. Yardım edin lan.
Geliyor. Ha, öldü.
Aha ya şey.
Kötü bu oyun ya. Elmas kapmacaları zaten sevmem.
Hadi koşalım gidelim.
Aa! Öldü. Bak şimdi.
Oo, ne oluyor?
Yanında
El Primo'nun niye o kadar yavaşladı El Primo?
işte süperi ya.
İşte sen attın ya.
Hı.
Çok akıllı abi.
Süperi o işe yarar. Hakan.
Oynamıyorum bile Hakan ben oyunu diyor. Sen bana çok akıllı diyor.
Oo, öldü. Öldü, öldü. Oh, oh, oh.
Oha, bu El Primo buraya sıkışmış.
Aa, <laughs> İğrenç.
Kusmuş.
<laughs> Sevmem. Ben biz bu video gibi yapmıyor daha iyi.
Video Videoda böyle duvar davranmak lazım. Hakan kaç lan. Hakan kaç. Kaan kaç.
Kaçan. Ha ben ben de Mortis olduğunu unuttum.
Aha, yardım edin. Yardım edin bana. Hakan da tut. Hakan kaç. Hak.
Ne?
Arkadaşlar benim bir arkadaşlar benim bir şeyim vardı.
İkiniz yüzünden maçınızı yenin.
Ben şimdi e, bakamayacağım. Yok. Bak.
Ne oldu lan?
Bir şey olmadı.
Kim aradı lan söyle. Kim mesaj attı lan?
Bir şey atmadım.
Biri attı biri. Kim attı acaba kim? Çok sevdiği biri attı kesin.
Zeynep?
Sus lan.
Ne Zeynep'i?
Bir daha adını söyle.
Kan attı kankayla.
Ha o.
Kaan.
Evet.
Kaan'a Kaan mesaj attı.
O çakması. Yumuşak geç yok onda.
Au.
Başlayacağım ya.
Bu burada aslında hiç yumuşak yok ha. Yumuşak geç.
Hakan Gaz seç.
Kas mı?
Bu arada arkadaşlar o çok sevdiğim bir adım Zeynep değil. Ben biliyorum kim olduğunu. Hakan başka birini söyledi ama o değil.
Kim?
Ben biliyorum, o söylemeyeceğim.
Kim o? Kim kim?
Söylemeyeceğim. Niye adını söyleyeyim?
Tamam ya.
Şimdi onunla mesajlaşıyor. Bilmem zannediyor da.
Evet.
Şimdi şu anda neler çeviriyor o. Kaan diyor ki e, YouTube kanalı mıyız yoksa şey mi? E, Müge Anlı mıyız? <laughs> Değil mi Kaan?
Oğlum gerçekten dedikoduya bağlamışlar.
Biz Hakan'la bu arada maça girdik. Kaan'ın çok sevdiği kişiyle konuştuğu için.
Ya susun sus.
Tamam tamam susuyorum.
Uy.
Öldürdük.
Balon.
Kolaydı.
Balon. Ama bazen sineme sıktım.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oğlum oynamadık ki.
Hepinize bay bay.